Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda onuncu sınıf soru bankamızın yıl sonu testinin iki yüz altmış sekiz ve iki yüz altmış dokuzuncu sayfalarında bulunan soruları çözeceğiz. on üçüncü soruda e, verilen fonksiyona göre f iki eşittir beş ise f onun kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu tip sorularda f'li ifadeleri eşitliğin aynı tarafına toplamamız çözümü kolaylaştıracaktır. Bu nedenle ben de fx artı ikinin yanına fx artı biri atıyorum ve bunu da x'e eşitliyorum. Şimdi merdiven veya asansör tipi sorular diyorduk bunlara hatırlarsanız. f iki verilmiş, f on sorulmuş. Şimdi burada x gördüğüm yere bir değerini vererek başlarsam f üç eksi f iki eşittir. X'e, e, x'e bir verdiğimiz zaman sağ tarafta sadece x kaldığı için bir olacak. Şimdi aynı mantıkla x değerlerini büyütelim. X yerine iki yazarsak f dört eksi f üç eşittir. X'e iki yazdık ve sağ tarafta x olduğu için iki. X yerine üç değerini yazalım. F beş eksi f dört eşittir üç. Şimdi bu işleme nokta nokta diyerek devam edelim. Ta ki nereye kadar? f onu elde edene kadar. Şimdi f onu şuradan elde etmemiz için x yerine en son sekiz yazmamız gerekir. sekiz yazdığımızda da f on eksi f dokuz eşittir. X'e sekiz verdiğimiz için sağ taraf sekiz oldu. Şimdi bu elde ettiğimiz ifadeleri şöyle taraf tarafa bir toplarsak f üçler, f dörtler, f beşler sırasıyla nokta nokta dediğimizde f dokuzlar gider ve elimizde kalan f on eksi bir de en üstte f iki var. Sağ tarafta da birden sekize kadar sayıların toplamları var. birden sekize kadar sayıların toplamının sayılar birden başlayıp birer birer arttığı için son sayı çarpı bir fazlası bölü iki olduğunu biliyoruz. Burada da dört çarpı dokuzdan otuz altı olacak. f ikinin beş olduğunu biliyorduk. Yerine yazalım. Önünde eksi var ve burada f on var. Şimdi eksi beşi eşitliğin sağına attığımızda f on eşittir kırk bir elde edilir. Doğru cevap B şıkkı olmalı. on dördüncü soruda A B C D yamuğunda E noktası orta nokta, E F sekiz ve C B on iki birim olarak verilmiş. Alan A B C D istenmiş. Arkadaşlar yamuk sorularında bu yan kenarın orta noktasını bir orta noktasını şu köşelere birleştirdiğimizde bir E B C üçgeni oluşturursak eğer bu E B C üçgeninin alanı yamuğun alanının yarısıydı. Bu E noktası orta nokta olduğu için bu formül geçerli. E o zaman sekiz çarpı on iki bölü iki bu üçgenin kırmızıyla işaretlediğimiz üçgenin alanıysa onun iki katı da yamuğun alanı olacak. sekiz çarpı on ikiden doksan altı aradığımız cevaptır. Bu da E şıkkında var.
on beşinci soruda yandaki şekilde içi su dolu kübün içinde metalden yapılmış bir küp vardır. Küplerin ayrıtları A ve B tam sayıları, metal küp çıkarıldığında da iki yüz on beş santimetre küp su kalıyor. Buna göre e, verilen kare ve dikdörtgenlerin alanlarının toplamı sorulmuş. Arkadaşlar e, içi tamamen suyla dolu olduğu için bu büyük kübün içerisinde A küp kadar su vardı. E, içinden bu B'lik kenara sahip olan kübü çıkardığımızda içinde kalan suyun hacmi A küp eksi B küp olur. Bu da iki yüz on beş santimetre küpmüş. E, bize sorulansa bu verilen kare ve dikdörtgenlerin alanları toplamı, bu karenin alanı A kare, yanındaki dikdörtgen A çarpı B ve onun yanındaki kare B kare. Yani toplamda bizden istenen A kare artı A B artı B karenin kaça eşit oldu? A küp eksi B küp iki küp farkından A eksi B çarpı A kare artı A çarpı B artı B kare şeklinde çarpanlara ayrılabilir. iki yüz on beşe eşit. Şimdi burada amacımız A eksi B ve A kare artı A B artı B kare ifadesine ulaşmak. Şimdi iki yüz on beşi çarpanlara ayırırsak eğer iki yüz on beş beş ile bölünebilir. Bunu beşe böldüğümüzde kırk üç gelir. Yani iki yüz on beş beş çarpı kırk üç biçiminde yazılabilir. Şimdi eğer A eksi B'yi beş olarak alırsak bu ifadeye kırk üç gelmesi lazım. Başka hangi ihtimaller olabilir? E bu birken burası iki yüz on beş olabilir. E başka da sağlayan herhangi bir değer yok ki A eksi B kırk üç iken A kare artı A B artı B kare zaten beş olamaz. Yani A eksi B'nin mecburen diğer ifadeden küçük olması gerekecek. E, şimdi bunlardan hangisi olacak o zaman onu kararlaştıralım. Bunu arkadaşlar basitçe şöyle görebiliriz. Bir kere sonuç olarak A'nın B'den daha büyük olduğu zaten aşikar. Şimdi A eksi B'nin eğer bir olduğunu düşünürsem, o zaman bunun karesini aldığımda taraf tarafa şöyle eşitliğin iki tarafının karesini alırsak A kare eksi iki A B artı B kare eşittir bir olur. Yani iki A B'yi sağ tarafa atarsam A kare artı B kare demek bir artı iki A B demek olur. Şimdi o zaman e, bu bir değeri olursa A eksi B bir olduğunda şu A kare artı A B artı B kare iki yüz on beş olacağı için gelip onu bu bulduğumuz değerde yerine koyarak elde etmeye çalışalım. A kare artı A B artı B kare eşittir iki yüz on beş demiştik eğer A eksi B bir olursa. E, A kare artı B kare gördüğüm yere de bir artı iki A B yazalım. Yanında bir tane daha A B değeri var. O da eşittir iki yüz on beş. Bakalım olacak mı? iki A B ile bir A B'yi toplayalım. üç A B. biri sağ tarafa atalım. iki yüz on dört. E, her tarafı üçe bölersem A çarpı B bir tam sayı olmaz. Bakın iki yüz on dört üçe tam bölünmez. E, A ve B'nin birer tam sayı olduğunu söylemişti. E, o zaman demek ki bu ihtimal doğru değil. E, o zaman bire iki yüz on beş olmuyorsa demek ki beşe kırk üç olmalı. Bunun sağlandığını arkadaşlar, sağlanıp sağlanmadığını yine aynı metotla görebilirsiniz.
E, yani a eksi b eşittir beş yapın. E, o zaman a kare artı A B artı b kare eşittir kırk üç olmalı. Tabii ki buradan a kare artı A B artı b karenin kırk üç olduğunu bulduk. Bu nedenle cevap D şıkkı olacak ama görmek isteyebilirsiniz belki çözümü diyerek ben bu çözümü de devam ettirmek istiyorum. Yine a eksi b'nin iki tarafının karesini açalım. Bakın ne gelir buradan? A kare eksi iki A B artı b kare eşittir beşin karesi yirmi beş. Bu iki A B'yi sağ tarafa atalım. A kare artı b kare eşittir yirmi beş artı iki A B. Şimdi bulduğumuz değeri getirelim. A kare artı b kare de üsttekini de yerine koyalım. Ne gelecek bakın. A kare artı b karenin yerine yirmi beş artı iki A B artı yanında bir tane A B var ve bunun cevabı kırk üç olmuş. iki A B ile bir A B'nin toplamından üç A B, yirmi beşi de sağ tarafa atarsak on sekiz olur ve buradan A çarpı B altı yapar. Ha, gerçekten bu A ve B birer tam sayı olur mu? E, A eksi B'nin beş, A çarpı B'nin altı olmasını sağlayan A altı B bir iken bu değerlerin sağlandığını görebilirsiniz. Bu da onun ispatı oldu sevgili arkadaşlar. Cevap D şıkkı olacak. on altıncı soruda fx doğrusal fonksiyonunda verilenlere göre f on iki değeri kaçtır? Arkadaşlar f doğrusal fonksiyon olduğuna göre bu fonksiyonu ax artı b biçiminde yazabiliriz. Şimdi f eksi ikinin altıya eşit olduğunu söyledi. E, o zaman x yerine eksi iki yazarsam eksi iki a artı b eşittir altı. F dört yirmi dört olduğuna göre x yerine dört yazarsam dört a artı b eşittir yirmi dört. Buradan a ve b değerlerini bulabilirim. Birinci denklemimi eksiyle çarparsam ve iki, iki denklemi taraf tarafa toplarsam artı iki a, dört a daha altı a olacak. B'ler gidecek. yirmi dört eksi altıdan on sekiz. Buradan da a eşittir üç olacaktır. Bunu denklemlerden herhangi birinde yerine yazalım. Ben alttaki denklemi tercih edeceğim. dört çarpı üç on iki olduğuna göre b'nin de on iki olması gerekir ki toplam yirmi dört sağlansın. E o zaman fx fonksiyonumuz ax artı b idi. A ve B değerlerini bulduk. Yerlerine yazalım. A üç, B de on iki. O zaman fx üç x artı on iki oldu. Şimdi bize sorulan f on iki olduğuna göre x yerine on ikiyi yazarsak üç çarpı on iki artı on iki aradığımız cevap olur. Bu da kırk sekiz yapar. Doğru cevap D şıkkı olmalı. on yedinci soruda dikdörtgen biçimindeki kağıtlar uzun kenarı üzerinde katlanarak ebatları bir boyut düşürülür. Kağıt katlandığında eni diğer ebatın boyu olmaktadır. A sıfır boyutu yani şeklin ilk hali, en büyük hali bin yüz seksen sekize sekiz yüz kırk milimetredir. Buna göre A dört boyutu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi e, kağıt katlandığında eni diğer ebatın boyu oluyormuş. E, o zaman bu e, A dördün B diyelim enine, bunun eni B olsun, boyu da A olsun. A'ya B biçiminde olduğunu düşünelim. Şimdi A dört boyutunun e, boyu A ise demek ki A üç boyutunun eni e, A olması lazımmış. Çünkü birinin eni, büyük olanın eni, e, küçük olanın boyu oluyor. Bakın A üçün eni A ise A dördün boyu A oldu. Bu B ise bu da B. Diğeri de A dört kağıdı olduğu için bu da B. O zaman şurası iki B olacak. Şimdi o zaman A üç boyutunun boyu olan iki B bir önceki boyutun yani A ikinin eni olmalı. A üçün boyu iki B, o zaman A ikinin eni iki B olmalı. E, onun da boyuna bakarsak iki A. Şimdi A iki, A ikinin boyu iki A ise demek ki A birin eni iki A olmalı. Şurası iki A. E, aynı şekilde dört B ise şuranın da dört B olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şeklin büyük haline geldik. E, büyük halinin kısa kenarı yani eni dört B ve onun da sekiz yüz kırk olduğunu söylemiş. dört B sekiz yüz kırk ise bir B iki yüz on olur. Diğer taraftan boy kısmı dört A kadar. Bu dört A eşittir bin yüz seksen sekiz. Şimdi bunu dörde bölersek iki defa olur. sekiz, otuz sekiz, dokuz defa otuz altı, yirmi sekizden yedi olacak. iki yüz doksan yedi. Bizden istenen A dört boyutunun e, ne olduğu? E, A dört A'ya B olduğuna göre A iki yüz doksan yedi, B de iki yüz on. iki yüz doksan yedi, iki yüz on doğru cevap C şıkkı olmalı. on sekizinci soruda A B C D E düzgün beşgen, A F B eşkenar üçgendir. X'in kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada A B uzunluğu hem düzgün beşgenin hem de eşkenar üçgenin bir kenarı. B C aynı zamanda eşkenar e, düzgün beşgenin bir kenarı. Eşkenar üçgenin iç açısı altmış derece. Düzgün beşgeninki yüz sekiz dereceydi. altmış derece bu B açısındaysa o zaman şuraya bir kırk sekiz kalacak. Şimdi B'nin tamamı yüz sekiz ise yüz seksene tamamlamak için geriye yetmiş iki kalır. İkizkenar üçgenden bu yetmiş ikiyi otuz altıya otuz altı ayırabiliriz. Şimdi A B K üçgeninde A açısı otuz altı, B açısı altmış ise toplamları doksan altı yapar. E, yüz seksenden doksan altıyı çıkardığımızda da x eşittir seksen dört buluruz. Doğru cevap B şıkkı olacak. on dokuzuncu soruda ayrıtları üç, dört, beş olan dikdörtgenler prizmasının alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar bu A, B ve C değerlerinin üç, dört, beş olduğunu söylemiş. Prizmanın ayrıtlarına A birim, B birim, C birim demiş olalım. Bu durumda alanı iki parantezinde A çarpı B artı A çarpı C artı B çarpı C biçiminde hesaplanıyordu. Şimdi onları getirip yerine yazalım. iki çarpı üç çarpı dört artı üç çarpı beş artı dört çarpı beş olacak. Düzenleyelim işlemlerimizi. on iki, on beş ve yirmi yapar. Şuradan yirmi yedi, kırk yedi çarpı ikiden doksan dört olacak cevap A şıkkı.
yirmi yirmi üç aralığındaki soruları aşağıdaki grafiğe göre cevaplayınız. Bu bilgiyi kullanmamız isteniyor. N birden büyük olmak üzere n basamaklı rakamları farklı herhangi bir doğal sayıyı kopyalayıp yan yana n kez yapıştırma işlemi yaptığımızda oluşan sayıya N K sayısı denir. Bakın burada dikkat edeceğiz. Rakamlarının farklı olduğu vurgulanmış. Diğer taraftan sayı n basamaklı olacak ve basamak sayısı kadar kopyalanacak. Yani iki basamaklıysa iki defa, üç basamaklıysa üç defa kopyalanırsa, kopyalanırsa buna N K sayısı ismi verilecekmiş. Örnekte gösterilmiş iki basamaklı sayı rakamları farklı on yedi sayısı olarak düşünüldüğünde bunu iki kez kopyalayıp yazarsak on yedi on yedi olur. Böylece iki K sayısı denir. üç basamaklı rakamları farklı olan dört yüz bir sayısını üç defa, yani iki kez kopyalayacağız. Üçüncü defa yapıştırmış olacağız. dört yüz bir, dört yüz bir, dört yüz bir şeklinde ve böylece de dokuz basamaklı sayı oluşuyor. Oluşan sayının arkadaşlar üç basamaklı olduğu için üç çarpı üç kadar basamağa sahip olduğuna dikkat edelim. iki basamaklı iki defa kopyalayacağımız için iki çarpı iki dört basamak oluştuğuna dikkat edelim. Şimdi o zaman yirminci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iki K sayısıdır? Bir kere B şıkkı olmayacağı belli. Çünkü elli bir elli iki diyor. Bu olmaz. E, doksan sıfır dokuz zaten kopyalamamış. Hani doksan doksan diye gitmeliydi. doksan dokuz doksan dokuz rakamları farklı değil. elli beş diyecek olursak beş beş belki düşünülebilir ama n sayısının birden büyük olduğunu sorunun başında vurgulamıştı. Bu yüzden olmaz. E, o zaman seksen bir seksen bir yani cevabımız C şıkkı olmalı. yirminci sorunun cevabı C. Hemen yirmi bire bakacak olursak herhangi bir altı K sayısı kaç basamaklıdır? E, az önce de vurguladık. Hani n eşittir altı olduğunda sayının altı çarpı altı eşittir otuz altı basamağa sahip olması gerekir. Bu nedenle cevabımızın D şıkkı olması gerekecek. yirmi ikide en küçük sekiz K sayısının rakamlar toplamı kaçtır? Arkadaşlar n sayısı burada sekiz olduğuna göre demek ki sayımızın sekiz basamaklı olması gerekir. E, en küçük olması için de rakamları olabildiğince birbirinden farklı ve en küçük olacak şekilde seçelim. E, o zaman sayıyı bir ile başlatalım. bir, sonra sıfır olsun. Daha az, e, daha küçük rakamlar olsun diye böyle yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi yaparsak kaç basamak olduğuna bakalım. sekiz olmalı. iki, dört, altı, sekiz basamak elde etmiş olduk. Şimdi bunun e, tabii ki sekiz defa da kopyalanması lazım. Hemen yanına tekrar bir, sıfır, iki, dört, beş, üç, dört, beş, altı, yedi tekrar tekrar. E, bunu sekiz defa yapacağız. E, o zaman sekiz defa aynı rakamları toplamak yerine bir defa bu sayının rakamlarını toplayalım. Bunu sekizle çarpalım. Toplayalım bu sayıları, hemen hızlıca toplanabilir veya birden yediye kadar sayıların toplamı şeklinde de hesaplayabiliriz. Bu da yirmi sekiz yapar bakın. Bir tanesinin rakamlar toplamı yirmi sekiz ise sekiz tanesi bunun sekiz katı yapacak. Bu da iki yüz yirmi dört olur. Cevap D şıkkı olmalı.
yirmi üçüncü sorumuzda da yüz basamaklı kaç K sayısı vardır diye sorulmuş. Arkadaşlar yüz basamak, hatırlarsanız N K biçimindeki sayıların e, n çarpı n kadar basamağı olur demiştik. O zaman bu yüz basamaklı olduğuna göre demek ki n eşittir on olmalı. Yani on basamaklı bir sayıdan söz ediyor olmalıyız. E, sayının e, kaç farklı şekilde yazılacağını bulacağız. Bir kere on basamaktan oluştuğuna göre e, zaten toru topu on tane rakamımız var. Rakamları farklı olduğuna göre mecburen sıfır, bir, iki, üç, dokuza kadar rakamların kullanılması lazım. Fakat sonuçta basamak ifadesinin olabilmesi başta sıfır olmamasını gerektirir. Bu nedenle en başa biz birden dokuza kadar olmak üzere dokuz farklı rakam kullanabiliriz. Sonraki basamakta e, bu birden dokuza kadarlar içerisinde kullandığımızın dışında herhangi bir rakamı kullanırız. E tabii ki sıfır da artık kullanılabilir. Toplam on rakamdan birini kullandığımız için geriye dokuz basamak. Sonra aynı şekilde sekiz, yedi, altı, bire kadar sayıların çarpımıdır. dokuzdan bire kadar sayıların çarpımı dokuz faktöriyel, çarpı başında dokuz olduğu için doğru cevap E şıkkı olmalı. yirmi dördüncü soruda A B C D paralel kenarında D E A C'ye dik, A E sekiz, B C on yedi olduğuna göre A E B'nin alanı kaçtır? Arkadaşlar paralel kenarlarda karşılıklı köşelerden paralel kenarın köşegenine çizilen dikmelerin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. E, bu B C uzunluğu on yedi ise A D de on yedi olacağından D E dikmesinin sekiz, on beş, on yediden on beş olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bizim çizdiğimiz B H'ın da on beş olduğunu buradan söyleyebileceğiz. O zaman A E B üçgeninin tabanı sekiz, yüksekliği on beş, çarpımlarının yarısı da dört çarpı on beşten altmış yapar. Doğru cevap D şıkkıdır. Arkadaşlar yirmi beşinci sorumuz bir Ö S Y M sorusu olduğu için telif hakları dolayısıyla bu videoda çözemiyoruz maalesef. E, bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Diğer e, videolarda görüşmek üzere.